Arkadaşlar merhaba. Bugünkü e, Delphi unigui dersimizde e, yaptığımız, e, daha önce yaptığımız uygulanan, uygulamanın I S A P I e, modül olarak çalıştırılmasını göreceğiz. E, daha önceki dersimizde de bahsetmiştik. E, bu Delphi'nin bu framework'ü, unigui dediğimiz framework'ü e, H T M L kodu bilmeden e, masaüstü uygulama geliştirir gibi e, web tabanlı uygulama geliştirmemizi sağlıyor. E, daha önce basit bir uygulama yapmıştık. Bu uygulamayı e, bu sefer I S A P I modül olarak e, yapacağız. Daha önce bunu standalone server olarak e, yapmıştık. E, bu uygulamamızda aynı örneği I S A P I modül olarak e, yapacağız. Bunu göstereceğiz size. E, tabii mev-, e, Delphi'niz varsa Delphi'nin üzerine bu unigui'yi e, kurabilirsiniz. Biz daha önce e, kurduk. Bakın şurada görüyorsunuz. E, bunlar e, bu e, uygulamaların hepsi e, uygulama geliştirirken lazım. Ama e, uygulamayı e, server'dan, e, I I S server'dan e, e, koşturmak, çalıştırmak için şu runtime modülü ve e, temp e, şu iki modülün olması yeterli. Ama e, eğer e, uygulamayı geliştirecekseniz, e, geliştirilecek, uygulama geliştirilecek makinede e, bunların e, kurulması gerekiyor. E, Delphi üzerine. E, daha sonra e, çalışabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi e, eğer sadece, sadece çalıştıracaksanız I I S server'ın e, bulunduğu makineye şu runtime ve şu temp paketin kurulması e, yeterli olacak. Şimdi e, daha önce yaptığımız e, bir uygulama vardı. E, size şunu da söyleyeyim. Bu o, unigui'nin e, internet üzerinde e, deneme versiyonları da var. Deneme versiyonlarını e, indirip e, makinenizde e, kurup e, çalışmalar yapabilirsiniz. E, eğer e, yeni bir e, Delphi sürümü alacaksanız bu bir paket olarak unigui paketi Red Studio'nun e, on nokta dört nokta iki Sydney versiyonunda e, komple paket olarak mevcut Delphi ile birlikte. Şimdi ben e, Delphi'yi çalıştırıyorum. Şuradan e, New diyorum. Other diyorum. Şöyle bakın. Şu seçiliyken şunu çalıştırıyorum.
E, tabii dün e, çalıştığımız bir uygulama vardı. Onun üzerine değil başka bir yere e, atacağım bunu. Şöyle. Bu dün yaptığımız buydu. Ben bugün yaptığımızı buraya atmak istiyorum. Evet. Şunu seçtim. I S A P I modülü seçtim. OK diyorum. Evet. Gördüğünüz gibi e, karşıma e, benim ilk formum şu main pass geldi. Bunlar da tabi e, şeyle birlikte otomatik olarak geliyor. Şu gördükleriniz. E, Stand Alone'la e, I S A P I modül arasında şu ikisi farklılık gösteriyor. İçerikleri farklılık gösteriyor. E, ben e, dünkü uygulamanın hepsini e, yazmayacağım. Dün e, yaptı, yaptığımız e, main pass'ı alıp buraya e, hazır halde getireceğim. Evet, dün yaptığımız e, uygulamayı e, karşımıza getirdim. Bakın e, şurada gördüğünüz gibi bir D L L dosyamız oldu. Şu dosyayı oluşturmuş olduk. E, ben şu D L L'i çalıştırdığımda bakın internet üzerinden e, çalışıyor gibi e, olacak. İnternet üzerinden bunu ne yapacağım? Çalıştıracağım. Arkadaşlar bu D L L uzantılı dosya oluştu. Hemen bakalım. Ee, şuradaydı. Bakın bunu nereye attı? Bakın şuraya attı. Biz e, I I S üzerinde bunu çalıştıracağız. Tabi e, I I S üzerinde yapılması gereken bir takım ayarlar var. E, o ayarlardan şimdi bahsetmeyeceğim. Eğer e, bu konularla ilgili talep gelirse e, ondan da e, daha ileriki derslerimde bahsedeceğim. E, şimdi sıra e, bu yaptığımız e, uygulamanın e, internet üzerinden çalıştırılmasına geldi.
Bir daha derleyeyim. Bakın şu e, D L L'i e, çalıştıracağım. Bakın şuraya bir daha yazayım. Evet, gördüğünüz gibi. Bakın şu anda lokalde çalıştığım için localhost dedim. Ee, bizim D L L'imiz Project bir'di. Ben hazır olan e, bir I I S ayarının üzerine koydum onu. Orada e, ayarda Project iki olması isteniyordu. Project bir D L L'in adını Project iki D L L diye değiştirdim. Ee, Project iki D L L diye çalıştırdım. Ee, işin kolay olması açısından, e, I I S ayarlarıyla uğraşmamak açısından bunu böyle yaptım. Evet, görüyorsunuz. Bakın geldi. Şuraya dikkat edin. Ee, bakın loading diye bir yazı var. Çok hızlı geçti şimdi. Şöyle yapayım bunu. Bir diyeyim, hata verecek. Verdi. Şurayı iki yapayım. Bakın şurada loading diye bir şey çıktı. Gördünüz mü? İşte oradaki e, bir takım Türkçeleştirme, e, mesela şunlar e, main modül içerisinde e, bunların Türkçeleştirilmesi işlemi var. E, server modül içerisinde de olabilir. Buralarda bakın şöyle getirdiğim zaman bakın bakın şuralara bakın. Loading. İşte buraya e, program e, yükleniyor gibi e, şuna da e, oturum e, iptal edildi veya kesildi E, şuraya da oturum e, zaman aşımına uğradı gibi arkadaşlar, bakın mesajları buralara yazabiliriz. Bunun şu anda konumuzla ilgisi yok. Communication error, şu da bağlantı hatası e, şeklinde e, bir e, Türkçeleştirebiliriz bunu da. Gibi arkadaşlar. Burada e, farklı farklı temalar var. Bakın e, şu var. Şunu bir derleyeyim. Bakın şuradaki şu dosyayı alacağım. Benim daha önceden ayarını yaptığım bir yer var. Tabii e, siz normalde böyle uğraşmayacaksınız. Bir takım e, ayarlamaları var. O ayarlamaları yaptığınız zaman e, otomatik olarak çalışacak. I I S ayarları tabii bunlar. Ben onları yapmamak için şu mevcut olan bir klasörüm üzerinde e, daha önce ayarlanmış bir yerim var. Oranın üzerinde e, yapıyorum. Şimdi burada Project iki olacak. Bakın şunu siliyorum. Tabii e, şunu iptal etmemiz lazım. Durdurmamız lazım. Şunu da kapatayım. Şunu sileceğim. Şunun adını da Project iki yapacağım. Evet, tekrar çalıştıracağım. Bakın. Çalışmasını beklemiyorum. Bekliyor. Nedeni ne olabilir arkadaşlar? Nedeni şu. Bakın. Şundan dolayı e, çalışmayacak. Hemen orayı I I S'i çalıştırayım. Başlat dedim. E, yeniden dene diyeceğim.
Evet, e, Firefox'u bir daha çalıştırıyorum. Şu. Bakın Türkçe mesaja dikkat edin. Görüyor musunuz? Program yükleniyor yazdı. E, şu renkler de farklılık gösterdi ilk e, şeyden farklı olarak. O farklı bir tema seçtiğimiz için. E, şuraya, şurada uygulamamızı yapalım hemen. sıfır dört sıfır beş bin dokuz yüz altmış sekiz diyorum. Hesapla diyorum. Bakın. Şuraya, şuradan sıfır geliyor. Şuraya e, attım. bin dokuz yüz seksen diyelim. Hesapla diyorum. Bakın ve şurada da yılın, ayın, günün toplamını veriyor. E, tabi burada sola dayalı yapılan bir işlem var. Bunlar e, şeyden halledilebilir. Bakın, gördünüz mü? Oturum iptal edildi. Restart application, e, oturumu yeniden başlat anlamına geliyor. Onu da oradan bulup Türkçeleştirmek e, mümkün. Bu değil. Şeyi aradım, arıyorum. Ee, restart application. Bu da değil. Ha, şu, pardon. Bakın. Ee, uygulamayı yeniden başlat şeklinde bunu da tercüme ettim. Burada ne vardı? Evet, burada da aynı şey var.
Bunu da e, tercüme edip karşılığını buraya yazmak mümkün. E, şurada şu uygulamayı çağırıp arkadaşlar, bakın şurada e, left justify alignment, yani bunlar şu anda sola dayalı geliyor. Bunlar sayısal ifade olduğu için şunları şöyle hepsini shift tuşuyla seçip shift tuşunu basılı tutarak e, right justify diyeceğim. Evet. Şimdi bunu e, tekrar kontrol F dokuzda derledim. Bakın. E, evet şurada. Evet. Burada yapılacak başka şeyler de var. Tema klasik. Şurada bakın başka bir şey seçelim. Ee, silver. Bakın şunu seçtim. Şu temayı seçtim. Evet, uygulamamızı yeniden başlatalım. Bakın farklı bir tema seçmiştim. Bu sefer ekran daha farklı geldi. Şunları e, sağa almıştım. E, bir uygulama yapayım hemen. Evet. Görüyor musunuz arkadaşlar? Alignment'ı just yapmıştım. Şey pardon, right yapmıştım. Ee, bunlar sağa dayalı olarak geldi. Şunu bin dokuz yüz yetmiş iki yapalım. Evet, e, bin dokuz yüz yetmiş bir yapalım.
Bakın, görüyor musunuz? Sağa dayalı olarak bunlar geldi. Şunların toplamı buraya gelmiş oldu. Evet, gördüğünüz gibi uygulamamız, biz masaüstü gibi çalıştık. Masaüstü e, uygulaması yapar gibi uygulama geliştirdik. E, Ama internet ortamından webde de bu çalışıyor. E, Gördüğünüz gibi. Dersimizi burada tamamlıyorum. Sizlere iyi